Merhaba arkadaşlar, bildiğiniz üzere Spider-Man No Way filminin fragmanı paylaşıldı. Fragmanı sizler için inceledik ve yorumladık. Videoyu beğenip abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Fragman incelemesine geçmeden önce birkaç detay paylaşacağım. Öncelikle bu filmin Türkiye'de 16 Aralık 2021'de vizyona girmesi planlanıyor. Bu tarihte bir değişiklik olur mu bilemiyorum. Önümüzdeki günlerde daha net bilgiler internette düşecektir. Filmin kısaca konusundan bahsetmek istiyorum. Filmde Spider-Man'in gerçek kimliğinin Peter Parker olarak ortaya çıkmasından sonra gelişen olaylar konu ediniliyor. Peter kimliğinin ortaya çıkmasından sonra büyük suçlamalara karşı karşıya kalır. Medyanın baskısı altında kalınca yanındakiler de tehlikeye girer. Bunun üzerine Peter çözümü Doctor Strange'in kapısını çalmakta bulur. Strange'in yaptığı büyüyle istediğine ulaşmayı planlasa da gerçeklikte değişime neden olan büyü ile birlikte Peter ve Spider-Man'ın çoğumuz için tanıdık yeni düşmanları ortaya çıkacaktır. Fragmanda neredeyse konu birebir aynı anlatılmış. Şimdi fragmanı incelemeye geçelim. Fragmanın başlangıcında Peter Parker'ın örümcek adam olduğu medyaya duyuruluyor. Peter bu durumdan rahatsız olsa da bu durumla yüzleşmek zorunda olduğunu görüyoruz. Sonrasında Mysterio'yu öldürmekle suçlanıyor ve kelepçeli olarak sorgulanıyor. Dronların öldürdüğünü ve kendisinin bir şey yapmadığını söylese de polisler dronların ona ait olduğunu söylüyor. Bildiğiniz üzere önceki filmde Mysterio ve Örümcek Adam savaşırken kendi dronları tarafından Mysterio yaralanmıştı. Olayın Peter Parker'ın üzerine yıkıldığını görüyoruz. Fragmanın devamında Örümcek Adam olduğunu tüm dünyanın öğrenmesiyle birlikte tüm ailesi, arkadaşları, herkesin Peter Parker'a merakla ve belki suçlu olarak baktığını görüyoruz. Medyaya olayın nasıl yansıtıldığı tam olarak fragmanda belli olmasa da drone meselesi tamamen Örümcek Adam'ın üstüne yıkılmış gibi duruyor. Peter bu durumu nasıl düzelteceğini düşünürken Doctor Strange'den yardım istemeye gidiyor ve bu durumu hiç olmamış gibi yapmasının bir yolu olup olmadığını soruyor. Doctor Strange'in çok tehlikeli bir büyü yaptığını görüyoruz. Burada herkesin alternatif evren meselesi olduğunu bildiğini düşünüyorum. Peter'a herkesin onun Örümcek Adam olduğunu unutacağını söylüyor. Sonraki olaylar Peter'ın başka bir alternatif evrene geçmesiyle Doktor Ahtapot olarak bilinen eski Örümcek Adam filmlerindeki kötü karakterle karşılaştığını görüyoruz. Tabi bu alternatif evrende eskilerden tanıdığımız başka kimler var henüz bu fragmanda belli olmuyor. Videonun sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi unutmayın.